Bir sınıfı yönetemeyecek, sınıf başkanlığı yapamayacak birine seksen milyonluk ülke teslim edilmiş durumda. Bunu abartı diye söylemiyorum. Sınıf başkanlığı yapamaz. Bir sınıfı yönetemez yani. Onu hangi sınıfın başına başkan olarak getirseniz sınıfta kavga çıkar. Ve seksen milyonluk ülke aylardır buna teslim işte. Ne güvenliği sağlayabiliyor, ne huzuru sağlayabiliyor. Ne kamplaşmayı, kutuplaşmayı önleyebiliyor, ne barış adına bir adım atabiliyor, ne de inisiyatifi var, ne iradesi var. Ta kavga çıkar. Ve seksen milyonluk ülke aylardır buna teslim işte. Bir sınıfı yönetemez yani. Onu hangi sınıfın başına başkan olarak getirseniz sınıf bir sınıfı yönetemeyecek, sınıf başkanlığı yapamayacak birine seksen ne güvenliği sağlayabiliyor, ne huzuru sağlayabiliyor. Ne kamplaşmayı, kutuplaşmayı önleyen milyonluk ülke teslim edilmiş durumda. Bunu abartı diye söylemiyorum. Sınıf başkanlığı yapamaz.